Herkese merhabalar. Bugün Ne Pişirsem mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pastane usulü nar gibi kızarmış tam kıvamında ve az ölçülü şekerpare tarifimi paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bu tarz tarifleri kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yine tariflerimi denedikten sonra düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız da çok sevinirim. Dilerseniz şimdi tarifimizin yapımına geçelim. Tarifime ben şerbetimi hazırlayarak başlıyorum. bir buçuk su bardağı şekere iki su bardağı suyu ekliyorum ve şeker eriyinceye kadar kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Bu nokta önemli. Şekerimizin mutlaka erimiş olması gerekiyor. Sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim. Daha sonra bir on dakika kadar kaynattıktan sonra içerisine dört beş damla limon suyu sıkıyorum ve yine karıştırıyorum güzelce. Altını kısıp beş dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra şerbetimiz hazır. Geçelim hamur kısmını hazırlamaya. Hamur kısmında da öncelikli olarak bir yumurtayı kabıma kırıyorum. Üzerine de yumurta sarısı süreceğiz biliyorsunuz. Üzerine sürmek için de bir kaşık yardımıyla çok az şöyle gördüğünüz gibi yumurta sarısından başka bir kaba aktarıyorum. Yani tekrar bir yumurta kırmanıza gerek yok. Daha sonra içine sıvı yağını, pudra şekerini, pudra şekeri de ekliyoruz mutlaka o güzel dokusunu verebilmesi için kurabiyemizin. Pudra şekerini de ekledikten sonra irmiği de ekliyoruz. Biliyorsunuz şekerparenin olmazsa olmazı, kıvamını güzel tutabilmesi için. Ve eritip dondurduğum tereyağını da ekliyorum. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz ya da tamamen eritilmiş bir halde de ekleyebilirsiniz. Bütün sıvı malzemeleri ekledikten sonra tabii ki bir de pudra şekerimiz var. Bunları güzelce bir spatula ya da kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Bu kısmı eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Onun için özür diliyorum sizden. Burada da un, vanilya ve kabartma tozunu ekledim. Unu ilave ettim ama yavaş yavaş ilave ettim. Kıvamı da gösterdiğim gibi yumuşacık, ele yapışmayan güzel bir kıvam alacak. Ben gördüğünüz gibi küçük yuvarlak borcam kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir fırın kabını kullanabilirsiniz. Şekil vermek için de hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Ve size şimdi şekillendirme aşamasının nasıl olduğunu gösteriyorum. Öncelikle iki elimin arasında hamuru güzelce yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra da oval şeklini verebilmek için uzunlamasına hamurumu uzatıyorum hafif. Üstüne azıcık bastırıyorum ve kenarlarından hafif sivriltiyorum hamuru. Videoda gördüğünüz gibi yine üzerine çok hafif bastırıp kenarlarını düzeltiyorum ve fırın kabıma yerleştiriyorum.
Şöyle yandan görüntüsü bu şekilde şekiller verebilirsiniz. Tabii siz isterseniz yuvarlak şekil verip üzerine fındık da koyabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Tekrar göstermek istiyorum. Ceviz büyüklüğünde hamurumdan aldım. Güzelce elimin içinde sıktım. Hamuru toparladım. Ve güzelce yine iki elimin arasında hamurumu yuvarlıyorum. Daha sonra yine uzunlamasına hafif uzatıp üzerine çok hafif bastırıp uçlarını da şekillendiriyorum. Yine göstereyim size şöyle her açıdan nasıl olduğunu. Bu şekilde şekiller veriyorum. Yağladım borcamıma hepsini hamurlar bitene kadar aynı işlemi yapıp diziyorum. Borcamın altına yağlı kağıt da serebilirsiniz. Çok az yağlayabilirsiniz çünkü şerbetle buluşturacağımız için yağ miktarını az tutmaya özen gösterin. Hamurlarımızı hepsini aralıklı olarak dizdikten sonra ayırdığımız yumurta sarısını da şekerparemizin üzerine sürüyoruz. Ayırdığımız yumurta miktarı yeterli olacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Güzelce her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını da sürdükten sonra tabii ki hemen fırına yollamıyoruz. Sıra geldiği şekillendirme kısmına güzel şekil alabilmesi için bir çatal yardımıyla üzerine çizikler atıyoruz. Bütün kurabiyelere aynı işlemi yapıyorum. Çizikler attıktan sonra şekerparemi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kontrollü olarak pişirelim. Ben biraz fazla kızarmış sevdiğim için biraz fazla tuttum fırında. Siz daha az kızarmış seviyorsanız da yine ara ara kontrol ederek şekerparelerinizi pişirebilirsiniz. Çıkardığım şekerparelerimi şerbetiyle buluşturuyorum. Buradaki önemli püf noktası tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Mutlaka bu püf noktaya da dikkat edelim. Bu şekilde yaptığımızda tam kıvamında pastane usulü lezzetiyle de tam şekerparelerimizi elde etmiş olacağız. Güzelce bütün her yerine gelecek şekilde şerbetimizi gezdirelim. Şerbetini çektikten sonra tatlılarımızın üzerini de dilediğimiz şekilde süsleyelim. Ben Hindistan cevizi kullandım. Siz dilerseniz fındık, antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Şekerparelerimi servis aşamasında da sizlerle paylaşmak istedim. İçinin şerbetini nasıl çektiğini ve kıyır kıyır hamurunu görmeniz açısından. Mükemmel pastane usulündeki şekerparelerimiz hazır. Buraya kadar beni izlediyseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.